Yo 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 geri gel, geri gel, geri gel. Lütfen. Ah, ah, lütfen. Ah, Cody, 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 bak Hindistan'dan gemiye üç yüz yolcu gelecek ama bilgisayarım donup duruyor.
Aynı Cody ile konuşan kızlar gibi.
Üzgünüm, keşke elimden gelse de yardım edebilsem. Ama Kanchenjunga Dağı'na çıkacağım. Everest K iki ve Zekin Odası'ndaki kirli çamaşırlardan sonra dünyanın dördüncü en yüksek dağı.
Ha.
Her neyse, oraya gidip dünyanın en saygın yogisini bulacağız. Rahip Banu Kapatu. Şaktisini çalıştım, mantrasını ezberledim, kumbakasını yapabiliyorum.
Ben de internetten baktım. Çok komik bir şapkası var.
Cody, ruhsal aydınlanma peşinde olmana inan çok sevindim. Zack, sen neden onunla gidiyorsun?
Cody Nirvana'yı bulacağımızı söyledi.
Hı?
Umarım hoş bir kızdır.
Nirvana'nın gerçekten bir kız olmadığını daha çıkınca söylemeyi düşünüyorum. Ha?
Come along with me, let's head out to see what this world has for you and for me now. Whichever way the wind blows, we say, hey ho, let's go! This boat's rocking, ain't no stopping us now. 'Cause we're living the sweet life. This boat's rocking, rocking the whole world round. And we're living the sweet life now. Hey ho, let's go!
Girin.
Ah, London, Tanrı'ya şükür buradasın.
Sen de kimsin?
Padma.
Ha?
Eski oda arkadaşın.
Ha?
Arkadaşın.
Ha?
Okul arkadaşın.
Aa, merhaba, nasılsın?
İyi, şu ana kadar. Yardımın gerek.
Re- referansa mı ihtiyacın var?
Hayır, <laughs> oda arkadaşınmışım gibi davranır mısın?
Neden?
Şey, gitmem için verdiğin rüşvet gerdanlıktaki zümrütleri satarak teyzemle birlikte dünyayı dolaşıyor, alışveriş yapıyorum.
Oh, alışveriş en sevdiğim çılgınlık. <laughs> En büyüğüyle ne yaptın?
Ah, tropikal bir adada iki ayrı kulübede bir ay.
<gasps> Oh!
Neyse, annem bu deniz okulunda olduğumu sanıyor ve Hindistan limanına geldik. O da ziyarete geliyor. Okula gitmek yerine alışveriş yaptığımı öğrenirse çok sinirlenecek. Yüzü alnındaki bindi gibi kıpkırmızı olacak.
Yardım etmek çok isterim. Aslında istemem. Yani her iki durumda da o da arkadaşım var. Bailey.
Ama gitmesi için rüşvet vermedin mi?
Denedim ama almadı. Bu kız fazla dürüst.
Peki şimdi nerede?
Okul turuyla Taç Mahal'i gezmeye gitti. Bense alışverişi seçtim.
O da arkadaşın gitti mi yani?
Hı hı.
Harika, bu işleri kolaylaştırır.
Ama, ama sen...
Lütfen sadece annem gidene kadar, sonra gemiden ayrılıp butiklere döneceğim.
Bu asil bir görev kardeşim. Yardım etmeliyim.
Harika, tamam. Sadece gül ve hiçbir şey söyleme.
Aha, tamam.
Mükemmel.
Ah! Vay canına. Hayatımda yaptığım en canlandırıcı tırmanıştı.
Geri dönmem gerek. Ciğerimi düşürmüşüm.
Vay canına. İnanılmaz bir yer değil mi? Enerjiyi hissedebiliyor musun?
Bacaklarımı bile hissetmiyorum. Ayrıca uzanıp yattığım her yer rahatlatıcıdır.
Burası bir amaç için yapılmış, rahatlamak için değil. Aydınlığa ulaşmak için basitliği kucaklamak ve dünyevi şeylerden arınmak gerek.
Cep telefonumdan vazgeçemem. Daha yeni Neşeli Kurbağa zil sesini indirdim. Rivet. Rivet. Rivet, rivet. Rivet. Rivet, rivet, rivet. Rivet. Rivet.
Kapat şunu. İşte o. Bu. Bu Svapatu.
<laughs> Şapkası gerçekten komik. <laughs>
Namaste. Swami Bhanu Kapatu.
Merhaba Yogi. Bobo nerede bakalım? <laughs>
Oo, bunu ilk kez duyuyorum. Hoş geldiniz. Görüyorum ki mütevazı sığınağıma gelmek için uzun bir yol kat etmişsiniz. Ne arzu edersiniz?
Ee, şu anda mı? Tuvalet lütfen.
Ee, yoga tekniklerinizi öğrenmeye geldik Yüce Swati.
O zaman tam zamanında gelmişsiniz. Aslında